E, hem AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik hem de başka AK Partililer de aynı şeyleri söylediler. Yeniden Refah Partisi'nin e, yerel seçimde müstakil bir siyaset izlemediğini, C H P'ye kazandırmak için e, çalıştığını, AK Parti'ye kaybettirmek e, için çalıştığını e, söylediler. E, öyle mi yaptınız? Yani C H P'ye kazandırmak için mi aday gösterdiniz o isimleri?
E şimdi e, ben kazandıramadık.
Çok da kazandıramamış zaten, bir kısmı AK Parti geri dönmüş yani.
Hayır, bir de hiçbir ilde, hatta izleyenler de baksınlar gene seçim sonuçlarından, hiçbir ilde seksen bir ilin hiçbirinde bizim aldığımız oy nedeniyle C H P'nin kazanması diye bir durum söz konusu değil.
Hı.
Gerçekten o da çok iyi bir sonuç oldu. Bu suçlamalara karşı çok güzel de bir cevap. Yani C H P'nin aldığı yerlerde aradaki fark yeniden Refah'ın oy oranından çok daha fazla.
Hı.
İşte İstanbul'u on bir puan fark oldu.
Hep İstanbul'u gerekçe gösteriyorlardı.
Biz iki nokta altı aldık. Yani İstanbul'da yattılar, İstanbul'a kalktılar.
Yani size verseydik de zaten kazanıyordu diyor.
Sanki yeniden Refah yüzünden. Yok tabii, biz zaten e, aday çıkarmasak da gene Sayın İmamoğlu kazanıyordu. on bir puan. Ankara'da otuz puan fark var. Yani hiçbir yerde.
Çok özür dilerim Fatih Bey, sözünüzü kesiyorum, bağışlayın.
Yok estağfurullah.
İstanbul adayınız aynı zamanda da enişteniz yani.
Mehmet Altınöz, evet.
Mehmet Bey neler söylediler hatırlıyor musunuz? Yani İmamoğlu fon vermiş, yardım etmiş, para vermiş değil mi?
Tabii.
Türlü türlü ithamlar, iddialarla boğuşmak zorunda kaldınız.
Yani kesinlikle öyle. Yani anketler ortada. Sayın İmamoğlu kazanacağını görüyor. Böyle bir tabloda Mehmet Bey'e niye para verecek? Yani hakikaten akıl alır bir şey değil. İşte sonuçta da çıktı. Arada on bir puan fark var. Ee, yani bu dedikodulara gerçekten biz de hayret ettik. Hiçbir ilde de böyle bir şey olmaması gerçekten de güzel oldu. Hatta bazı illerde M H P ile ayrı aday çıkardıkları için kaybettikleri oldu.
M H P kaybettirdi aslında.
M H P'nin kaybettirdiği yerler oldu.
M H P kaybettirdi tabii, doğru.
Bir de tabii şunu söylüyorum ben, o zaman seçimden önce bir anket yapacağız. Ee, ilk iki parti çıkacak ortaya. Diğer e, üçüncü, dördüncü, beşinci partiler hiç seçime girmesin. Çünkü onların hepsi ya birine kaybettirmek için ya birine kazandırmak için giriyor. E böyle siyaset mi olur, böyle demokrasi mi olur? Yani e, o zaman o işin mantığı oraya gidiyor. Sizin zaten şansınız yok kardeşim, onun için siz giremezsiniz mi diyeceğiz onlara? Siz girerseniz biri kaybediyor, biri kazanıyor. <laughs> Yani böyle bir şey. Her siyasi partinin tabii aday gösterme, aday çıkarma hakkı var. Gayet de doğal. Yani biri çıktı diye öbürüne kaybettiriyor, bunu kazandırıyor. Bu mantıkla tabii nereye varacaksınız?
Onlar sizi kendilerinden gördükleri